Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Nostaji Dolmuşçu oyununun arkadaşlar 3. bölümüne, yani son bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bu Magirus'u çekeceğim arkadaşlar. Şimdi ben bir arabayı hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aracımızı modifiye ettirdim. Gördüğünüz gibi arkasına da yazdım yazıyı filan. Modifiyesini ettirdim falan. Bakın. Şimdi şöyle bir yola çıkalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bak şu yerden modifiye ettiriliyormuş arkadaşlar. Dün arkadaşlar bu arada size söyleyeyim. Dün video atamadım, kusura bakmayın. Birazcık işim vardı. O yüzden atamadım. Bundan dolayı kusura bakmayın. O yüzden bugün atıyorum. Vallahi benim dünden önceki gün ya ikinci bölümde oynadığım Transit'te ya onu biraz zor modifiye ediyormuşsun zaten. Ben çünkü onu pek modifiye edemedim. Ama diğer o ilk bölümde çektiğim Ford Transit kolayca modifiye oluyormuş. Ama ben yapmadım. Nereden yapılıyorsa artık. O zaman bilmiyordum. Şimdi öğrenmiş olduk. Gördüğünüz gibi arkasına da yazıyı filan yazdırdık. Güzel yani. Aslında bunu minibüs şoförü oyununda da arkadaşlar görmüştünüz zaten. Bunun da minibüs şoföründe bu arabayı görmüştük biliyorsunuz ki. <coughs> Arkadaşlar. Bakayım nereden? Aa, buradan. Tamam. Buradan bir gidelim. Şurada yolcular bekliyor. Tam da tabelanın altında he. Şuradan şöyle. Alalım yolcuları. Bakalım aldık mı? Aldık. Şöyle aldık mı? Evet, geldi. Şimdi buradan böyle dönelim. Sağa döndük. Yani burada kırmızılık var. Bunu alalım böyle. Bak, dümdüz gidiyoruz. Şimdi şöyle. Şuradan gidiyoruz galiba. Evet. Buradan mı gidiyoruz lan? Bakayım. Ben bazen yolları karıştırabiliyorum. Bakayım. Galiba buradan arkadaşlar. Evet, buradan.
Tabelaları pek fazla göremiyorum. O yüzden böyle aksilik çıkıyor. Şöyle gelin bakalım. Evet, gördüğünüz gibi böyle ışığı da açabiliyorum ama şimdi kesinlikle bence telif yeriz. Ondan dolayı ben de açmak istemiyorum. Ama yoksa açarım ben zaten. Bilirsiniz beni. Şöyle. Ulan bir de radyo olsaydı var ya. Onu da açmazdım çünkü onda da telif olurdu belki. Şarkı açıyoruz ya. Ondan dolayı. Şöyle alalım. Dolmuş güzergahından şöyle devam. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi kornamızı da çalıyoruz. Buradan devam. Şöyle. Tam böyle çalamıyorum. Şimdi bekle. He, düz gidiyoruz. Tamam. Burada köprü olduğunu unutmuştum. Ya bu haritayı ben pek fazla şey yapamadım ya. Neydi? Pek fazla neydi ya? Bak. Alışamadım he. Pek fazla alışamadım. Ondan dolayı hep böyle yolları da karıştırıyorum. Evet şöyle. Buradan böyle gidiyoruz. Bak burada da bir göl, burada da bir köprüden geçiyoruz. Ama ben bunu bilmiyordum. Şuradan sağa dönüyoruz. Böyle de döndük. Hadi bakalım. Bunu da aldık. Hadi bakalım. Şöyle dönüyoruz. Arkadaşlar. Buradan dönüyoruz. Çok fazla dönmesin de yoksa bir yere çarparız. Şimdi şöyle dönelim. Evet buradan böyle. Buradan da şöyle. Evet, buradan gidiyoruz. Dümdüz devam. Şöyle. Allah Allah Allah. Allah. Bayağı hızlandık bu arada. Şuradan şöyle sağa dönelim. Buradan da böyle dönelim.
Şöyle. Mesela oyuna bence daha fazla araba getirilebilir. Yani 3 tane dolmuş nedir yani sonuçta. O da var. Buradan devam. 44 liramız oldu. Evet, şimdi buradan gidiyoruz. Şimdi sağa dönüyoruz. Bu şekilde. Hadi bakalım. Buradan da bunu alalım. Evet, şimdi dümdüz devam. Allah. Bak burada köprü var. Ama ilk başta gözükmüyor köprü falan oldu. Buradan böyle gidiyoruz. Ve arkadaşlar güzergahımıza gelmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi bugün birazcık erken geldik. Böyle bir iki dakika erken. Bakın size göstereyim nasıl yaptığımı. Zaten bu oyunu bilenler bilir arkadaşlar nasıl yapıldığını. Şöyle bak, burada bir şeyler yazıyor. Bak şöyle. Buradan böyle geliyorsunuz. Bunun üstüne böyle çıkıyorsunuz. Bunu dünden önceki gün çektiğim transitte olmamıştı ikinci bölümdeki bak. Gördüğünüz gibi buradan böyle bunları takabiliyorsunuz. İşte ön tampon, arka tampon. Sonra yan ekler yazıyor burada. Egzoz ve cam yazısı diyor. Cam yazısını ekleyin bu arada, çok güzel oluyor. Cam yazısını eklediğinizde mükemmel oluyor. Şöyle. Ne oluyor lan? Ben şu an neredeyim oğlum? Yani bak. Heh, şöyle çıkalım. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Seri bitti görmüş olduğunuz gibi. Bu arada düşeceğim. Aa, düşmedim lan. Şansa düşmedim. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.